Şimdi öncelikle bizim Pila Lahmacun dediğinde gerçekten Elazığ'da bir markayız. Benim sevgim, bağlılığım zaten üst düzeyde. Dediğim gibi işimi çok severek yapıyorum ve yapıyorum. Her tarafı yeşillendiriyorum. Bağını, bahçesini <laughs> deyim yerindeyse şu arkamda gördüğün şu şelaleyi daha kendim yapıyorum. Ben aynı akşam servisteki yoğunluğu öğlen servisinde de bekliyorum. Allah'ın izniyle de olacaktır. İş yerimiz yani böyle akşam servislerine özellikle dolduğunda yani o akşamın verdiği o mutluluk, o müşterinin böyle doluluğu, cıvıl cıvıl böyle mutlu mutlu yemek yemesi bize de yani o mutluluğunu fiziki olarak da göz hissi olarak da vermesi yani gerçekten beni çok mutlu ediyor. Cidden mutlu ediyor. Ben daha mutlu oluyorum.